Merhaba arkadaşlar, yeni bir vloga hoş geldiniz. Şu an neredeyiz? Şu an Dubai'deyiz. Ve bir serüven başlıyor. on iki günlük bir tatildeyiz şu an. Ee, bugün ilk günümüz. Birkaç böyle videolar çektim uçakta, havalimanında falan. Onları da ekleyeceğim. Bu şekilde. Hadi Dubai'ye gezelim birlikte.
Değil mi aşkım yetmez bana? Habibi.
Welcome to Dubai. No, daha welcome değil. Şu an biz havalimanındayız.
Bir parayı sayayım mı aşkım? Adam saydı da önümde.
Say. Bence de say. Para bozdurduk şimdi. Ee, kapıya doğru yürüyoruz. Ondan sonra uçağımız var. Saat şu an kaç? Bir sekize geliyordur değil mi?
Hı hı.
Tamam.
sekiz on dakika var herhalde.
Tamam, o zaman var, var biraz daha vaktimiz. Şu an telefonla çekiyorum. Vallahi elim dolu, elim kolum dolu hep, o yüzden makineyi çıkaramayacağım.
Hı hı. Hı hı.
Telefonla devam ediyorum. Daha sonra orada e, makineyle yapacağım inşallah.
Hı hı.
Görüşürüz. Aşkım.
Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, last final call, last final call for passenger Progress sept, passenger Angue sept. Passenger traveling on the flight Turkish Airlines T K one eight two eight to Istanbul. Please proceed at the gate now, twenty-six before concession. Thank you. Mesdames et messieurs, tout dernier appel, tout dernier appel pour les passagers du vol Turkish Airlines T K dix-huit vingt-huit, destination d'Istanbul, passager Frog Angue sept et passager Fro sept, Pernille et passager Angue sept, Jorgen Forge. Veuillez vous rendre en porte vingt-six pour information.
Bizim uçak bu. Şu. Şimdi oturuyoruz. Murat şurada. Uçağımız da burada. Oo, çok güzel. Bayağı büyük bu uçak gibi. Değil mi boy? Uçak büyük mü?
Saatimi unuttum.
Aa.
Vallahi saat almadım.
Neyse, bende var. <laughs> No problem. Hadi otur. Bu arada havalimanının güzelliği nasıl?
Büyükmüş uçak.
Güzel değil mi? Uçağımız burada. Burada.
Şurada. Murat lavaboya gitti, onu bekliyorum. Şimdi biz uçağa bindik. Hello. Normalde kadın az kişi var dedi değil mi uçakta?
Hı hı.
Umarım şu yanımız boş olur da rahat rahat gideriz.
En azından burada yatabilirim yani.
<laughs> Aynen şöyle rahat.
Uyuyabilirim rahat. Çünkü ortadayım.
Bir de şey verdiler, yastık ve battaniye verdiler çünkü büyük ihtimalle soğuk olacak.
Bu battaniye, bu da yastık.
Yes. Uçak büyük bu arada. üç, üç ve üç diye gidiyor.
Ee, Boeing yedi yüz kırk iki mi otuz sekiz miydi, öyle bir şey.
Yani bir şey yok. Ve benim önüm boş. Yani şöyle boş. Geniş alan. Umarım oraya da kimse oturmaz da. Rahat ederiz. Neyse ben üşüdüm. Üstüme kazağımı giydim. Daha kalkmadık. Birazdan kalkacağız.
Kalktım.
<laughs> Öyle. Uçak boş. Umarım rahat rahat uyuruz.
İyi.
Değil mi? Yolculuğumuz yedi saat sürecek. Oman'a kadar. Oman'da iki saat aktarmalı. Oradan Dubai'ye geçeceğiz. O da bir saat on dakika yazıyordu.
Vay.
Heyecan dorukta. Umarım güzel bir yolculuk geçer. Amin. Hadi görüşürüz. Sıradaki çay. Sen
Çay aldım ben de. Su verdiler.
Aynen. Seni de çekelim. <laughs> Ben de çay. Diziye devam ediyoruz. Şu an saat kaç? Şu saatime bakar mısın? Ili.
Saat on bir.
Yok, on bire yirmi dakika var.
On buçuk.
Saat.
Çay da Türk iş çayı ha.
Ama şöyle göstereyim saat.
Wish you a pleasant flight.
Şu an Oman Havalimanı'ndayız. Ee, Dubai için uçağa bineceğiz. Uçak da şurada. Çok sıcak. Yani şu an saat sabah yedi bir şey, sekize geliyor ve otuz dört derece. Yani sabahın köründe otuz dört derece olup öğleni düşünemiyorum. Ama güzel. Atladığımız arabaya bindik şu an. Murat burada. Yani o kadar çok sıcak ki hava. Anlatamam. Bu kadar beklemiyordum. Bir saniyede yani resmen eridik. Değil mi?
Allah.
This is incredible.
<laughs> Normalde biz Peugeot kiralamıştık. Başka bir marka verdiler ama.
iki bin sekiz Peugeot da Chevrolet verdiler.
Aynen ama iyi yani, yüksek en azından bu da.
Aynı tip zaten de.
Değil mi? Güzel. Biraz yolları çekeyim size.
Tamam. Evet. Là, ça avance pas.
Şimdi otele geldik. Valizlerimiz de geldi. Ee, yerleşeceğiz ama şöyle bir sıkıntı var odada. Raf yok. <laughs> Yani nasıl koyacağız şimdi biz kıyafetleri bilemedim. Ee, o yüzden yani belki şuralara da bunu, burası da ne bileyim kahvenin üstü. Ya da şu kahve ama yok. Diğer tarafa koyabilme şansımız var mı diye düşündüm ama yok yani. Aynen. Neyse ya. Bir şekilde. Aa, şuradaki çekmecelere koyabiliriz. Tamam. Öyle bir şey yapabiliriz. Böyle otel odamız. Şöyle hemen göstereyim. Ben sizi unuttum ya. Bu niye bu kadar? Kusura bakmayın, dağıttık her yeri. Bu arada üstümde üst var yani, öyle şey değil. <laughs> Ee, biz bayağı otele geldik. Havuza girdik. Hmm, tadını çıkarttık biraz. Murat dinlendi falan derken. Şimdi de dışarı çıkacağız. O yüzden hazırlanıyorum ben. Yani çok da makyaj yapmaya gerek yok. Çünkü zaten sıcaktan hepsi gidiyor. <laughs> Terliyorsun sonra bitti yani. O olay bitti. En azından biraz saçlarım düz, düzgün olsun diye uğraşıyorum şu an.
Tamam. Ee, biz de biraz çok yorgun olduğum belli mi? Yani düşünün kaç on saatlik, yani yedi saat Oman'a kadar, Oman'dan sonra iki saatlik e, uçağı bekledik. bir saat on dakikada Dubai'ye geldik. Yorgunum. <laughs> Uykum var. Ama güzel mi güzel, mutlu muyum mutluyum ama yani çok sıcak. Çok mutluyum ama çok sıcak yani. Nasıl yaşıyorlar bu sıcakta burada bilmiyorum. Hiç kolay değil. Yani bunu bir, birkaç saatte anladık. <laughs> Biraz ruj süreyim değil mi? Nasıl? <laughs> Biraz önce de otel ikram ikramları oldu. Pe şey tabağı getirdiler. Meyve tabağı. Kaju falan böyle. Bir de kurabiye gibi. Kurabiyenin tadına bakmadık ama meyveler çok güzeldi. Kaju da böyle çok farklı. Böyle şekerli, sonu e, baharatlı falan tadıydı. Öyle bir tadı vardı. Ee, yani değişik geldi ama güzel. Güzel yani. Şu gözlerime maskara sürmek istemiyorum. Ama böyle de çok şey kalıyor. Sönük. En azından bir kıvırarım. Değil mi? Bir kıvırsak iyi olur sanki, değil mi? Aynam sizsiniz. Size sırtım dönmemek için. Ayna burada var da işte. Bu kaş. Neyse. Biraz parlayalım mı? Ne dersiniz? Parla şey hmm. Biraz parlak bir şey sor.
Siyah kalemle de şey yapalım biraz. Şu içlerine, dışlarına sürelim. Maskara sürmeyeceğim. Çünkü akar yani. Bu da akar da. Biraz daha en azından iyi duruyor şu an. Hazırım. Abi yorgunluktan gözüm gitmiş resmen ya. Gözüm şöyle daha iyi gibi. Ee, ne yapalım? Vücudumu da. Aa, benim ürünlerim nereye gitti? İşte çok ürün getirince de insan kaybediyor. Hah, şurada. N Y X'ün şunu süreceğim. Bunu da açmadım. Diğerini almadım. Bu par ışıltılı olduğu için bunu sürmek istiyorum. Yes. Güzel de kokuyor.
Ne dersin? Ben direkt böyle sürüyorum ama hiç uğraşamam. Oldu gibi. Tamamdır. Bu aynası yok odada. Ama kıyafetim.
Gösterebilirim. Düşecektim. Şöyle bir üst altıma da yani şöyle bir şöyle bir üst ve pantolonu altımda. Nasıl? Umarım beğenmişsinizdir. Küçük balkonumuz var. Şurada tabii çok sıcak olduğu için çıkamıyorum bile. Şurada. Görüntü olarak da manzara manzaramız. Şurada yeşillik var. Şurada gölet gibi bir şey var. Bu tarafta da at yarışları oluyor herhalde. Çiftlik de olabilir, bilmiyorum. Atlar var hep. Yes. Burası da benim makyaj yerim. <laughs> Şöyle dağıttık ama.
Bu şekilde bugünkü kombinim. İçime mi koysam bunu, dışta mı kalsın? Ne dersiniz? Neyse biz çıkıyoruz. Ee, görüşmek üzere. Eğer şimdiden e, kapatırsam izlediğiniz için teşekkür ederim videomu. Ee, part iki, üç, dört falan gelir diye düşünüyorum. İzlemeye devam edin. Öpüyorum.